Alevilere Kur'an bilmez diyenlere söylüyorum. Kur'an Muhammed Mustafa Ali el Murtaza'nın Hatice Kübra'nın evine inmiştir. Biz Ehl-i Beyt çocukları Kur'an'ı çok iyi biliyoruz. Kur'an da ezberimizde. Kendi köyümde bile 6 tane Kur'an hafızım var. Bak şimdi Kur'an bilmeyen diyenlere Cenab-ı Allah'ın 99 Esma-ül Hüsna'sını okuyun da dinleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammed, Ya Ali, Bismillah, Allah, Rahman, Rahim, Melik, Kuddüs, Selam, Mümin, Müheymin, Aziz, Cebbar, Mütekebbir, Halik, Bari, Musavvir, Gaffar, Kahhar, Vehhab, Rezzak, Fettah, Alim, Kabid, Basıt, Hafid, Rafi, Müiz, Muzil, Semi'u, Basar, Hakem, Adil, Latif, Şekür, Ali, Kebir, Hafız, Muğit, Hasip, Celil, Ragıp, Mucib, Vasiyu, Hakim, Vedud, Mecid, Bais, Şehid, Hak, Vekil, Gavi, Metin, Veli, Hamid, Mühsi, Mubdi, Mu'id, Muhyi, Mumit, Kayyum, Vacid, Macid, Samet, Kadir, Muktedir, Mukaddim, Muahhir, Evvel, Ahir, Zahir, Batın, Vali, Müteali, Ber, Tevvab, Müntekim, Afuf, Rauf, Malikel Mülk, Zülcelali vel İkram, Muksit, Cami, Gani, Mughni, Mani, Nafi, Nur, Hadi, Badi, Baki, Varis, Raşid, Sabur, Celle Celaluhu. Herkese bu bir ders olsun. Şehadet ederim ki Allah bir, Muhammed onun elçisi, Ali de onun yardımcısı. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Ali'in Veliyullah. Bütün canlara selam olsun. Bu konuda dedem Kızılbaşlık konusu, Alevilik konusu nedir diyerekten bana bu konuda soru sordular. Ben de sizi aydınlatmaya çalışacağım inşallah. Değerli canlar, Alevilik, Ali evinden olan kimselere, ehli aba olan kimselere denilir. Peygamber Efendimiz'e bir gün şu ayet geldi. Ahzab suresi 30. ayet. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankum ricse ehlel beyti ve yudahhirakum tethîrâ. Yani benim ehli beytim şüphesiz kirden gidermiş, onları dünyada ve ahirette tertemiz kıldım diyen Cenab-ı Allah'tır. Onun için bir gün Peygamber Efendimiz abasının altına Fatma Zehra'yı alıyor ve ondan sonra Hasan'la Hüseyin'i alıyor ve daha sonra da Ali geliyor. Bunlar beşli aba oluyorlar. Atika isminde bir hanımefendi sahabe, o da koşarak geliyor, diyor ki senin burada yerin yok çünkü bunlar ehli abadır, bunlar ehli beyttir diyor.
Ali evinden olanlara, Ali'nin soyundan gelenlere, Ali evinden olanlara Alevi denilir. Ali evini sevenlere de nasıl diyeyim, bir genelkurmay başkanının nasıl ki ordu komutanları varsa genelkurmay başkanı Hazreti Ali olduğu gibi ordu komutanları da 12 imamdarlardan olup 12 imamların çocuklarını onları koruyan, o işte biat eden ve onları seven, barış içinde çalışan ve onlara destek olanlara da Aleviler denilir. Bunu unutmayalım. Hazreti Ali gibi bir can bugün yeryüzünde gelmiş ve geçmiş içerisinde Kabe'de doğan tek çocuktur. 12 yaşında Peygamber Efendimizin adabıyla, edebiyle, ahlakıyla büyümüştür. Hiçbir günahı olmayan Yüce Ali'dir. Ali demek bilen demek, Allah'ın da bir 99 sıfatının ismi de Ali'dir. Allah'ın aslanıdır, Allah'ın Haydarı Kerrarı'dır, Esedullah'ıdır, Turabıdır. Gelelim Kızılbaş olayına. Uhud muharebesinde Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye bir görev verdi. Ya Ali dedi, burada Medine'de Yahudiler var, çoluklarımıza, çocuklarımıza, kadınlarımıza saldırabilir. Hazreti Osman'ın hanımı ise hastaydı, o da peygamberin kızı, onu orada bıraktı. Ömer ve Ebu Bekir Uhud muharebesine katıldı. O arada Resulullah'ın dişi şehit olmuştu. Cebrail Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah buyurdu ki eğer onun kanı yere dökülürse Muhammed'in kanı bütün alemi kan ederim. Çünkü o alemlere gönderilmiş en büyük müjdeci, en büyük uyarıcıydı. Yani bir kavim peygamberi derdi, gelmiş geçmişin alemlerin en büyük peygamberi Muhammed'di. Sallallahu aleyhi ve sellem, salatü selam ceddim ve onun ashabı ve onun yanında bulunan ehl-i beytin olsun. Ve Hazreti Ali dişi şehit olduğunda Cebrail dediğinde ya dedi biz bunu ne yapacağız dediğinde yere bıraksam yer kan olacak. Göğe götürsem öyle bir karar almadım. Cenab-ı Allah öyle bir şeyde bulunmadı. Ve Hazreti Ali'yi çağırarak Uhud muharebesine dişinin kanını görünce Hazreti Ali kerrar işte döne döne savaşarak 12 tane kafir orada öldürdü, cehenneme gönderdi. Ve Hazreti Ali'nin başına beyazdı. O zaman Arap dünyasında sıcak olduğu için beyaz sarık takarlardı. Hazreti Ali'nin başına o kırmızı kanı dökünce Hazreti Ali'ye oradaki kafirler kızılbaş dediler. Ve Sıffin muharebesinde Muaviye ile yapılan savaşta Veysel Karani bile kırmızı sarığını takarak geldi, savaşta katıldı. Onun için Hazreti Ali'nin etrafında olanlar Allah'a hamdü senalar olsun, ya yeşil takalar seyit olduğunu ihva ederler ya da siyah takalar tamamen hateme yasa bürünürler. Ama ben Türkiye'de tek kırmızı sarık takan ve kızılbaşlığı onurla simgeleyen, kızılbaşlılık olmadan da şeref ve hasiyet, onur duyan bir dedenizim. Bu bir. İkincisi de Kürtler ve Türkler bizim birlikte olan aynı soluğu, aynı havayı teneffüs ettiğimiz kardeşler. Benim yarı bedenim de Kürttür. Annem Urfalı kökenlidir, dedem de Kürttür. Kürtler Milattan önce 600 yıl önce Zerdüşt isminde bir harp peygamberleri, Avesta isminde bir kitapları ve aynı zamanda Allah'a da Haruma diyorlardı. Nasıl ki Türkler Sümerlerden, Yasef'ten, Hazreti Nuh'un Aleyhisselam'ın Yasef'ten ve Sümerler ve Peygamber Efendimiz de Hazreti Ali de Arap değildir, Türktür. Bunu herkes bilsin. Kürtler de İbrahim'in ve Eyüp'ün torunlarıdır. Biz kardeşiz. Onun için şunu da söyleyeyim. Kürtler Sıffın Muharebesi'nde gelip Hazreti Ali'ye biat edip Kızılbaşlık unvanını ilk alan Kürtlerdir. Bunu unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize saygılar.